Abi bu kalabalık ne? Ulan çok geçindim be. Arkadaşlar valla içeri gitmem gerekiyordu. Geldiğimde uçak bayağı gitmiş. O yüzden biraz geç kaldık. Bir dakika. Kardeşim nereye kaçıyorsun? Bu arada girişimizi yapalım. Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde uçana kaçanı vuruyoruz. Ulan 27 kişi var alanda. Bir dakika şunu bir çekelim. Şu üsttekini de vuracağım da. Heh geliyor. Lan. Hayır vuramadım. Lan nereye kaçıyorsun? Az daha vuramıyorduk ha. Abi benim şu silahlardan kurtulmam lazım. Yalnız yerdeki silahlar da hiç, hiç açıcı değil. FAMAS'tan iyidir bu silahlar da. Bir dakika hemen değiştireceğim arkadaşlar silahlarımızı. Bu arada abone olan, yorum yapan, like atan herkese çok teşekkürler. Şöyle Scarlet'i alayım, bir de UMP'yi alacağım. Ondan sonra gerisi kolay zaten. Aha lan. Ah. Oy. Bir an dedim yanlış ses mi duydum da. Yani sesi doğru duymuşum ama yanlış yerde duymuşum. Önümde de var bir tane. Çatıda. Geliyor. Hoş geldin Yiğit'ciğim. Abi ver bir kanca. Hadi be, Molotov kokteyl verdi. Abi şu Scarlet'in mermilerini de aldım. Bu arada arkadaşlar Discord linkimizi açıklamaya koyuyorum ama hala gelen giden yok ya valla. Çok yalnızız be. Ekip başvurular başlayacak, haberiniz olsun. Discord'dan başvurabilirsiniz. Ona patlar mı? Yok. Nerede o günler be? Kardeşim aynı kaderi yaşıyoruz ha. O da bomba atıyordu. Neyse dur şunu bir çekeyim de. Şimdi onu çalarlar malarlar. Abi her yerde adam var. Oo bak. Beleşkil. Hop. %100 patlayacak. Vallahi patladı. Oraya bir yaklaşacağım. Duydum geliyor. Geldi. Gel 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 gel. Oğlum ne yapıyorsun?
Aa lan burası odaymış. Kardeşim nereye kaçıyorsun? Var mı öyle kolayca kaçmak? Deli sevdam ha? Vay be. Şu 2x'i kaldırın abi oyundan ya. Vallahi var ya. Bıkkınlık geldi artık. Bu da nereye saklanmış? Evet, 6 kişi kaldı arkadaşlar. Yani genel olarak burayı temizledik. Bir dakika. Tamam, bot. Dur abi, mermim bitti. Şu M24'ü alacağım. Normalde bunu çıkarken alacaktım da. Zaten şeyden AVM ya da AMR falan çıkar diye düşünüyorum. Şu orta taraf var ya arkadaşlar. Oradan iyi bir silah alırız ya. Aa, adam indi. Nereye indi o? Bir dakika. Beni bekleyin, geliyorum. Dikey de alayım. Solda. İçeride. Oo, bir dakika, kalabalık. Oy, o ne? Lan 3 kişi. Tamam, bu baygın. Hadi. Odada sıkışmışlar. Dur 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 dur. Yakacağım. Abi büyük bir keyifle. Bir tane daha atacağım. Allah, atamadım. Şu arka tarafa lan bak gene atamadım. Hepsi yandı galiba. Ama dur, şu sağ yanmamış. Risk atmayalım abi. Ulan sağa atıyorum bak gene dışarı çıktı. Arkadaşlar galiba temiz. Ama tedbirli oynamak lazım. Tamam. Bu da bayılmış. Ay çok güzel değil miydi ya? Arkadaşlar valla şu molotofu bu durumda çok seviyorum. Onun haricinde molotof çok iş yapmıyor ya. Ya adam odadaysa falan bayağı iş yapıyor ama. Evet tamamız arkadaşlar. Yavaştan çıkalım. Ama dur. Önce şu drop'u alacağım. Valla burayı unutursak büyük sıkıntı zaten. Amacımız bunu açmak zaten arkadaşlar. Bunu hala bilmeyen varsa köşelerdeki 4 tane artık bu bina mı yapıt mı neyse onları açıyorsunuz. Sonra zaten burası açılıyor kendi kendine. Abi bir dakika. Sabit durmak istemiyorum. Her an her yerden adam çıkabiliyor. Şunu da atayım. Tamam. Mermiyi de aldım. Güzel. Bir dakika.
Lan botçuk yeter be. Nereden ışınlanıp geliyorsunuz? Haydi bakalım, çıkma vakti geldi. Allah lan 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 lan. Abi bir dakika. Palayla sisi değiştireceğim. Aha. Vallahi tek attım ha kancaya. Güzel. Ya bize Godzilla bombası lazım ya. Abi inşallah adam yoktur. İleriden fişek atmışlar. Oo çok iyi. Hemen oraya bir rushlarız ya. Ama bize araç lazım. Şu aşağıda yoldan çıkar herhalde. Oo tamam. Buggy'miz var. Direkt şöyle buggy'mizle rush'a devam edelim. 13 kill'imiz var. Vallahi bu maç var ya bir 30 kill yaparız ha. Sağdan da fişek atmışlar da abi. Ona gerek yok ya. Şu önümdekine gideceğim ben. Aha tamam. Fişek orada abi. Direkt şu mavi evlere oynayacağım diyecektim. Adam geliyor. Tamam tek kişi. Lan kardeşim tek başına ne yapıyorsun sen burada ya? Bir dakika. Tamam arkadaşlar yok. Lan aşağıdaymış. Yusuf, Yusuf ne yapıyorsun? <laughs> AVM'de almış. Beni görmeye çalıştı da bir göremedi sanki. Arkadaşlar bu arada bugün unicorn giydim. Artık her videoda böyle bir kombin değiştirmeye çalışacağım. Sizce böyle iyi mi? Yoksa mesela bir setten mi devam edelim? İşte örnek veriyorum, unicorn'dan devam edip her maçta unicorn mu oynayalım? Ya da işgalci falan mı oynasak? Şunu ben bir çekeyim. Yani bana kalsa her videoda bir yeni kombin yapsak daha güzel olur bence. Tamam, burada adam var. Tek mi göremedim. Oo tamam, iki kişi abi. Kalabalık da olabilir ama şu anlık iki gördüm. Kardeşim al bakayım. Patlayacak. Aa lan kafasını attım. Biraz da soluna attım. Tamam. Soldan çarptırdım. Güzel bir bomba. Hadi. Oy tamam. O da patladı. Adam giderek bomba bomba bir şeyler attı ama. İnşallah Godzilla'ları vardır. Ya bana Godzilla çıkmıyor ya. Baksana abi bunda da yok.
Neyse. İlla ki denk gelecek abi Godzilla. Godzilla'yı oynaması çok keyifli ya. Yani adamlar bir de zıplıyor falan ya. Üf. Acayip keyifli. Tamam. Toki dolu. Abi AVM'miz var. Hiç zorlamaya gerek yok. Şöyle uzaktan baygın alıp rushlayabiliriz. Ya şu runik güç gibi şeyler var ya, onu bir ben mi kullanmıyorum ya? Hop. Tam da beni gördüydü ha. Lan onu çeksem ne vardı? Koş. Hadi be. Lan. Hayır. Oy, adam rushlamış. Gelme gelme, dur. Kiti bir basayım. Tamam geliyor, gel. Kardeşim gelene hoş geldin demek bizim kanımızda var be. Yalnız ben bunu hiç görmedim rushlarken. Ne yapıyorsun? Arkadaşını kaldırmış galiba. Ulan bunu bari çekelim. Tamam öldü. Oh be. Hop. O da baygın. Abi şu buzu kırabilir miyim ya? Ya normalde hemen rushlayacaktım ama rushlamaya gerek kalmadan da bitirebiliriz diye düşünmüştüm. Oraya bir takım daha geldi arkadaşlar. Al işte bombayı aldı ya. Kendisini patlattı. Aa, kendisini patlattı. Aynen bak, McLaren'lı gelenler yukarı doğru çıkıyor. Hadi be. Al işte. Kilimi çaldı. Bunlar muhtemelen beni de biliyor çünkü ateş etmiştik. Abi loot mu yapıyorsunuz? Çıkarın şu kafayı ya. Hadi. Tamam çatıda. Bakalım beni biliyor muymuş? Tamam gösteriyor. Body. Lan. Oo bir dakika. Lan, lan kardeşim.
Abi şu buzlar kırılmıyor artık ya. Yalnız adam güzel vuruyor ha. Dur. Bak bu sefer bayarsak rushlayabiliriz ha. Hatta baymaya bile gerek yok. Hadi be. Bir dakika, sniper'ı var. Yine şöyle bir şey yapacağım. Bir dakika. Abi Godzilla verseydi var ya. Direkt rushlayıp patlatırdık da. Vermiyor ki abi ya. Hop. Tamam. Bir dakika. Onu çekebilir miyim? Tamam. Aa, aşağıda koşuyor. Hadi be. Hop. Tamam, çektim. Bu son bir kaldı herhalde. Tam çıkarken hadi. Göster kafayı. Oo, bir dakika, bu adam tehlikeliye benziyor. Tamam abi, çok zorlamayalım. Yeter artık bu kadar sniper oynadığımız. Şöyle biraz yakın temasa girip güzel bir seyir zevki verelim bence. Siz de zaten yakın teması seviyorsunuzdur. Harbiden merak ettim arkadaşlar. Yakın temasta oynamamı mı daha çok seviyorsunuz yoksa böyle uzaktan keskin nişancı silahıyla vurmamı mı daha çok seviyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Hem buraya kadar da izlemiş olduğunuzu anlarız. Lan konuşamıyorum. Vallahi şu tel benim ağzımı iyice bozdu arkadaşlar ya. Vuracak, bir dakika, yukarıdan vuracak. Biz de oyunlara gelmiyoruz. Bekle. Bekle, sana oyunun kralını göstereceğim. Dur. Oo, molotof çekti. Allah lan. Hayır, bana düşme. Abi o bomba bana düşseydi olay olurdu. <laughs> Dur abi dur. Daha fazla zorlamayalım. Şöyle büyük binaya geçeceğim. Şuradan çatıya çıkacağım. Al işte. Geliyor. Gel aslanım gel. Hop. Tamam, body yedi. Yalnız AVM bayağı bir canını yakmıştır şu an. Ya bak şu haritada ayak izleri çıkıyor arkadaşlar. Bak adam şu an sağ orada.
Ay vallahi bak. Ayak izinin önemini görüyor musunuz arkadaşlar? Ben bunu kaldıracaktım normal şartlarda da. Aa, fişek var. İyi ki kaldırmamışım ha. Bak ne güzel adamın hangi odada olduğunu anladık. Bu arada bunu ayarlardan gelişmiş kontrollere girip oradan klasik mi ne öyle bir şey vardı. Oradan yapıyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Tamam, alan burada güzel. Şuradan fişeğimizi atalım hemen. O bir dakika, karşıda adam var. Hop. Şimdi gel de bana nasıl düşmediğini anlat. Yani ne anlatırsan anlat inanmam. O adamın düşmeme şansı yok ya. Bir dakika, şu arkaya vursak mı? Önü mü vursak? Şunu bir vuralım da. Tamam, o göstermeyecek. Biz arkaya bakalım. Gördüm. Hop. Çek onu. Hadi be. Abi şimdi iki tarafta bana bakacak. O yüzden sıkıntı. Ya benim şu sol tarafa vurmam lazım ya. Bir dakika, inşallah görmemişler diyeceğim de görmemiş. Bad yedi. Abi bir dakika. Aklıma çok çılgın bir şey geldi ha. Bakın bu taktikleri kapmanız lazım ha. Eğer adam sizin yerinizi biliyorsa hemen yer değiştireceksiniz. Şimdi bunları en güzel nereden vurabilirim? Tabii ki de hiç beklemedikleri yerden. Şöyle göstermeden yavaşça. Allah lan, inşallah görmemişler. Çok uçtuk. Yok, görmemişler, hala sıkıyorlar. Oğlum nereye sıkıyorsunuz, ben buradayım. Vallahi ev yoksa sıkıntı yok da. Gördüm. Sabit dur. Aha. Tamam. Onu çekelim. Bir dakika. Gördüm. Hadi bakayım. Güzel. Orası temizlendi. Şu an kafamız rahat abi. Oo, fişeğimiz düşmüş. Fişekten şöyle bir AVM mermisi tazeleyelim. Abi önce bir kask yelek alayım.
AMR verdi, güzel. AVM'nin mermisi biterse AMR'yi alırız arkadaşlar. Oğlum o ne lan, kaç kişisiniz? Abi tek şu hangardan korkuyorum şu anda. İnşallah gelmez. Baygın. Bir daha. Ah be. Oo, adam oraya attı lan. Aa, gördüm. Allah. Ulan arka vuracak diye rahatça vuramadım ya. O tepede de var. Abi çok sıkıntı. Al bakayım. Tamam, ona da fişek attı. Göster. Abi şu ağaçta vardı aynen. O da gitti. Güzel. Cemalakka. <laughs> Neyse abi, konudan çok çıkmayalım. Bunlar da çok göstermiyor ya. Ah be, vuramadım. Bir dakika, canı bir doldur. Abi şu AMR'yi alacağım artık ya. Vallahi zor günler için saklıyorduk. Şu an lazım oldu. Hadi bakayım. Kardeşim hadi. Şu AMR'nin mermisini artık kafanıza alın ya. Lan biz bu drop'u boşa mı indirdik arkadaş? Sizin için indirdik şu drop'u ya. Bir dakika abi. Şuradan bir tane daha bayabilir miyiz? Allah. Oo, sakin. Sakin ol. Başkan sakin ol. Ah be, onu da vursaydım. Neyse, kasklarını falan eskittik baya. Bir dakika. Ulan tam vuracağım kaçıyor ya. Abi şu kamuflajı bir bayamadım ya. İçimde kaldı ya. Vallahi. <laughs> Onların da drop'u geldi bu arada. Tamam, şuradan bir silah diyeceğim de hiçbir şey yok. Abi AMR'nin ne ara iki mermisi kaldı? M4'e geçeceğim abi. Vallahi başka şansım kalmadı artık. Çünkü alan onlarda, yakın mesafeye gireceğiz. Oo, güzel. Artık rush vakti. Kardeşim face to face. 4 vs 1.
Bir dakika, soldan oynayacağım. Evet, şimdi yeni bir taktik geliştiriyoruz. Baya baya yaklaşacağız arkadaşlar. Tamam, bu birinci baygın. Bombamızı bir atalım abi. Abi yavaştan yaklaşayım da. Oo, tam kill geldi. Demek ki bomba iş yapıyor. Bir dakika, çok yakın. Oo abi. Alana gireceğiz. Şöyle yapayım da. Arabanın altından vurması diye böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Ya bence direkt yakın mesafe girelim ama kancayla gideceğim arkadaşlar. Çünkü ayak sesini çok rahat alırlar. Kancayı anlayamazlar bence. Tamam. Sağda da var, kayada. Bir dakika. Şu kayayı vurmam lazım. Tamam, o da baygın. Son kaldı. O da burada. Dur, şarjörü tazeledim. Oynayacağım. Hadi bakayım. Abi çok iyiyim be. Valla adamlar beni alacak sandım ama yine heykeli kazanmayı hak ettik abi.
Victory belongs to us.
Çok güzel maçtı valla. Evet arkadaşlar, 29 kill 5491 hasarla. Abi ne yapmışız ya? 5400 hasar ne? Hatta 5500. Yani 55 kişilik hasar vermişiz. Valla bu maç şöyle 1000 like hak etti. İzleyen herkese çok teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere.